Merhabalar, bugün O G S D Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Cilbert firmasının sahibi Adem Uğurer ile birlikteyiz. Adem Bey, röportajımıza katıldığınız için teşekkür ederiz öncelikle. Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Esasında teşekkür etmesi gereken insan benim. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu derneğimize e, sosyal medya yönetimi yapıyorsunuz. Beğeniyle takip ediyorum. Bir buçuk sene sonra ilk defa bana sıra geldi. Ben teşekkür ederim.
Güzel düşünceleriniz için teşekkür ederiz. Derneğinizde yakın zamanda bir isim değişikliği yapıldı. Bunun sebebini bizlere anlatabilir misiniz?
Çok güzel bir soru. Bu herkes tarafından merak ediliyor. Birincisi kürk organik, sürdürülebilir. Biliyorsunuz birçok plastikten, ham maddesi plastik olan malzemeler türedi hayatımıza ve bu doğaya zarar veriyor. Genele baktığımız zaman da kürkün organik olduğunu görüyorsunuz. Bunun yanı sıra ceket kısmından da çıkıp dünyada daha fazla aksesuar olarak yaygınlaştığını da takip ediyoruz. Dolayısıyla bizim ismimizin kürk algısı zaten bir soğuk bir algı yaratıyordu. Hayvan hakları vesaire. Esasında bunun onunla hiçbir alakası yok. Daha doğru olduğunu düşünüyorum. Organik Giyim Sanayiciler Derneği. Buna paralel kürk sadece kürkçülerin değil, tekstilcinin, ayakkabıcının, çantacının da kullandığı bir aksesuar haline geldi. Derneğimiz bu kapsamda daha fazla mecralarda görev alacak. Esas sebebi bu.
Araştırmalarım kadarıyla sektörümüzde ciddi bir ithalat bağımlılığı var. Bu da ülkemizde döviz kaybına sebep oluyor. Bu konuyla ilgili sizin düşünceleriniz neler?
İlk sorudan daha harika bir soru geldi. Bu kanayan bir yara esasında. Dünyada Türkiye'den daha az gelişmiş ülkelerde bile çiftlik, hayvan yetiştiriciliği çok ciddi sektörel hale gelmiş durumdayken Türkiye'nin bu konuda bir yatırım yapılmaması Türkiye'nin bence kanayan yarası. Sektörel açıdan baktığımız zaman neden? Dediğiniz gibi bir defa döviz göçü var. Üretim olmadığı için döviz göçü var. Bu ülkemizin bir kaybıdır. Artı buna paralel iş gücü de var. Yaptığımız toplantılar ve yaptığımız araştırmalar sonucunda bugüne dek Türkiye'de bu hep amatörce yapılmış ufak ölçekli işletmeler tarafından bir takım girişimler olmuş ama e, attığınız taş karşıdaki kuşu ürkütecek cinsten olmamış. Dolayısıyla hukuki ve politik olarak bir engel mi var diye yap, yaptığımız araştırmalarda ne Ticaret Bakanlığımızda ne Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nda böyle bir engelin olmadığı, hatta ve hatta teşvik kapsamına bile dahil olabileceği sonucuna vardık. Buna paralel Ee, I F F Başkanı, Dünya Kürk Federasyon Başkanı, dün yakın bir tarihten bahsediyorum, yaptığım bir görüşmede Türkiye'de, yani Avrupa'da bu çiftlikler kapatılırken, politik zorluklar çıkartılırken Türkiye'de böyle bir yasal ve politik engeli olmadığını ve Türkiye'de bu işi yapmak isteyen yatırımcılar olduğunu, beraber partner şeklinde de yapabileceğimizi dile getirdim. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde hatta birkaç ülkede seyahatimiz olacak. Araştırıyoruz. Amacımız ne burada? Birincisi döviz göçünü engellemek. İki, artı bir istihdam yaratmak. Türkiye'de bu niye yapılmasın? Hiçbir engelimiz yok. Ee, çalışmalarımız bu yola devam ediyor. Umarım en kısa zamanda da Türkiye'de yeni yeni yatırımlar bununla ilgili göreceksiniz. Sürprizi şimdiden veriyorum.
Örneğin ülkemizde İnegöl mobilya üretiminde bir marka haline geldi. Sektörünüzün merkezi olarak kabul edilen Zeytinburnu'nda sizin tanıtım planlarınız neler?
Geçmiş tarihe baktığımız zaman bu tanıtım hiç yapılmadı. Bir ilk olacak. iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde Shopping Festival adı altında bir festival planlıyoruz. Burada neler olacak? Sokak bandoları, ışıklandırmalar, çadırlar kurulup firmalar parakende toptan satış olanağı tanıtılacak. Sosyal medya ve basın aracılığıyla sergi sarayında defileler düzenlenecek. Buradaki amaç deri ve kürkün merkezi Zeytinburnu. Ee, hatta bu işle ilgili, bu konuyla ilgili kollarımızı sıvazladık. Birkaç firmadan da teklifler aldık. iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde gerçekleştirmiş olacağız.
Genelde Zeytinburnu'ndaki firmaların hepsi toptan satış üzerine çalışıyor. Sektörünüzün perakende kanalları için planlarınız nelerdir?
Bu da hoş bir soru. seksen milyonluk bir ülkede yaşıyoruz. Ee, iki bin yirmi beşin yine üçüncü çeyreğinde zannedersem Ekim başlarında start alıp Mart ortalarına kadar devam edeceği bir, e, çadır günleri planlamaktayız. Bu takribi on ilimizde gerçekleşecek. Buradaki amaç Antep'teki, e, Adana'daki, Kars'taki, Ankara'daki, e, halkımızla üreticiyle tüketiciyi bir araya getirip daha ekonomik şartlarda, e, ürüne ulaşmasını sağlamayı planlamaktayız.
Derneğinizin asli faaliyeti olan üyeleri bilgilendirme ve tanıtımları konusunda nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yaklaşık yedi aydır, e, iki bin yirmi dördün ortalarında başladığımız aylık faaliyet bülteni çıkartıyoruz. Burada neler var? Dünya moda sergileri, Defileler, e, fuarlar, ihaleler, ihalede alınan kararlar, hayvan refahı, kürkün geleceği, bulunduğu nokta, pazar araştırmaları, derneğimizin neler yaptığı, ne tür faaliyetlerde bulunduğu, neler planladığını anlattığımız, sektör paydaşlarımıza anlattığımız aylık faaliyet bülteni çıkartıyoruz. Bunun paralelinde sektörel tanıtım kitapçığı düzenledik iki bin yirmi dördün başlarında. Bu çok faydalı olduğunu düşünüyorum çünkü sektörümüzde üreticilerin kimlikleri, neler ürettiği, iletişim bilgileri, marka isimleri vesaireler biz birbirimizi biliyorduk ama amaç burada dünyadaki müşterilerimize, dünyada bu işi yapan insanlara ulaştırmak kalmıştı. E, sektörel tanıtım kitapçığı düzenledik. Ve bunu da iki bin yirmi dörtte zannedersem Moskova'da start verdik. Onun akabinde İstanbul Fuarı'nda, Milano'da, Chicago'da, Seul'de, Taşkent'te, Hong Kong'da e, düzenlenen e, deri ve kürk fuarlarında e, dağıtımını gerçekleştirdik. E, çok da başarılı oldu. Hatta ve hatta iki bin yirmi beşte ikinci cildini de güncelleyerek çıkartmayı planlıyoruz.
Değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için ve güzel düşüncelerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.